Merhabalar, bugün sizlere endometriozis ve endometriomadan bahsetmek istiyorum. Özellikle endometriozis olan hastalarda çocuk istemi mevcut ise bizler medikal yani ilaç tedavileri ya da cerrahi yani ameliyat tedavileri öncesinde bu hastaları ayrıca değerlendirmek isteriz ve doğurganlığı korumak adına bazı tedavilerimizi cerrahi tedavi ya da medikal tedavilerden önce yapmak isteriz. Bildiğiniz gibi endometriozis halk içerisinde çikolata kisti olarak da bilinen endometrioma, rahim iç duvarının adetle dökülen dokunun olması gereken yerin dışında rahim kas duvarı içerisinde ki buna adenomiyozis diyoruz; rahmin dışında yumurtalık yüzeyinde, yumurtalığın içerisinde ya da tüplerin üzerinde ve karın iç zarlarının üzerinde yer almasıyla karakterize bir hastalık. Hastalar genellikle ağrı şikayetiyle veya çocuk istemiyle karşımıza geliyorlar. Çocuk istemi olan hastalarda mutlaka yumurtalık rezervinin değerlendirilmesi, tüplerin fonksiyon görüp görmediğini, açık olup olmadığının değerlendirilmesi, rahim içerisinde çocuğun tutulmasına engel bir problemin olup olmadığının araştırılması gerekir. Bu hastalara doğurganlığı korumak adına ameliyat etmeden önce görmek ve yönetmek isteriz. Hastaların yumurtalık rezervine göre yumurta artırıcı tedaviler verip sonuçta tüpleri açıksa aşılama tedavileri veya tüp bebek tedavilerine kadar giden daha yoğun tedavilere yönelebiliriz. Tüp bebek tedavisi uygulayacağımız hastalarda bizler yumurtlamayı artırıcı tedaviler verdikten sonra bu hastalarda gelişen folikülleri ultrasonografi eşliğinde ve anestezi altında mümkünse endometrioma yani çikolata kistine dokunmadan toplamak isteriz. Özellikle işlem sırasında çikolata kistine dokunmak istemeyiz. Çünkü onun toksik ortamının yumurtaya zarar vermesini önlemek isteriz. Ve ayrıca apse gibi bir takım enfeksiyon komplikasyonlarını azaltmak adına da tüp bebek işlemleri sırasında endometriomalara dokunmak istemeyiz. Hepinize iyi günler diliyorum.